Herkese merhaba. Yeni Tourneo Courier'in merak edilen özellikleriyle karşınızdayız. Aktif donanıma sahip bu aracımız bir sıfır yüz yirmi beş beygir yedi ileri otomatik şanzımanla gelmektedir. Courier dört paket seçeneğiyle gelmektedir. Trend, Deluxe, Titanium ve Aktif paketleri mevcuttur. Motor seçeneklerinde ise bir sıfır EcoBoost yüz veya yüz yirmi beş beygir manuel vites, bir beş EcoBlue yüz beygir manuel vites, yine bir sıfır EcoBoost yüz yirmi beş beygir otomatik vites bulunmaktadır. Renk seçeneklerinde ise yedi renk seçeneği mevcuttur. Çift renk opsiyon olarak gelmektedir. Courier'in öne çıkan dış özelliklerinde ise krom detaylı ön ızgara, çamurluk kaplaması, piyano black katlanır ayna, üstte led gündüz farları, altta halojen farlar ve ön tampon içinde sis farları mevcuttur. Aracın sensörlerine geldiğimizde ise ön arka park, çarpışma önleme, kör nokta uyarı, adaptif hız kontrol, şerit takip gibi sensörler mevcuttur. Jantlara geldiğimizde ise Deluxe ve Trend paketlerde on beş inç jantlar, Titanium pakette on altı inç, Aktif pakette on yedi inç jantlar bulunmaktadır. Courier gelişmiş açılı süspansiyon sistemi sayesinde toprak veya taşlı yollarda konforlu bir yolculuk sunmakta. Bagaj ölçülerine geldiğimizde ise bin yüz yetmiş iki milimetre genişlik, bin dört yüz yirmi dokuz milimetre uzunluk ölçüleriyle yük taşıma konusunda oldukça başarılıdır. Sizler için yine şu noktanın altını çizeyim. Anlattığım tüm özellikler paketlere göre değişiklik göstermektedir. Bilginize. Şimdi de sizlere aracın gösterge panelinden bahsetmek istiyorum. Hız limitleme tuşumuz, hız sabitleme tuşumuz, ses açma kapama tuşumuz, adaptif hız kontrolü tuşumuz, sesli komut tuşumuz, şeritte tutma asistanımız, direksiyon sağ tuş takımımızda ise araç bilgisayarı, araç bilgisayarı iki ve yakıt ekonomisini buradan takip edebiliriz. M tuşumuzda ise akıllı görünüm, yolculuk yakıt ekonomisi, durum bilgisi, araç bakımı, araç bilgisayarı, ses sistemi, telefon, navigasyon, ayarlar buradan kontrol edilmektedir. Orta konsola geldiğimizde ise start stop tuşumuz, ekran uyku tuşumuz, klima tuşlarımız, park yeri navigasyon tuşumuz, sürücü desteği tuşumuz ve ses açma kapama tuşumuz bulunmaktadır. Tourneo Courier'in sekiz inçlik ekranından bahsetmek istiyorum. Ses sistemi, klima, sağ ve soldan derece ve fan ayarı ayarlanabiliyor. Yeni gelen özelliklerden biri de telefonunuzu kablosuz bir şekilde Bluetooth sayesinde bağlayabiliyorsunuz. Güvenlik donanımı ile gelen kendiliğinden dahili navigasyon, uygulamalar, Apple CarPlay, Android Auto gibi uygulamaları buradan yönetebiliyoruz. Ayarlar, radyo, telefon listesi, navigasyon, ses, araç, saat, genel, ekran, bağlantı, mobil uygulamalar, yazılım güncellemeleri, Ford desteği ve Valet modu mevcuttur. Özellikler alanında ise sürücü desteği, oto başlat durdur, çekiş kontrolü, hız kontrolü, hız sınır yardımı, şeritte tutma sistemi, çarpışma önleme yardımcısı, geri görüş kamerası, kör nokta, çapraz trafik uyarısı, sürücü ikazı. Bu şekilde sekiz inçlik ekranımızda anlatmış olayım. Ford Tourneo Courier hakkında şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmına bırakmanızı bekliyoruz. Aracı daha yakından incelemek veya satış danışmanlarımızdan bilgi almak için Ford Atılgan Sancaktepe'ye davetlisiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.